Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Şimdi baldan sonra kovanlarımızı tek kata düşürdük. Kontrollerini yapacağız. Kek ve şurup beslemesi yapıyorum. Şöyle bir beraber birkaç çıtaya bakalım. Bunda pek bir şey yok zaten, hafif. Şunu koyayım. Duvar çıtası bu. Bakalım herhangi bir kabartma yapmışlar mı? Yani çok bir şu köşelerden biraz kabartma yapmışlar. Bir önceki çıtaya ve şu ikinci çıtaya şu kovanda şey koydum, temel pite koydum. Şimdi bunu hatırlamıyorum, buna da koymuş olabilirim. Kapalı yavru var, larvalar var. Çıtada bayağı ağır tutmakta zorlanıyorum biraz. Ve şurubu bastılar. Şöyle biraz çevireyim. Evet, günlükleri de gördüm. Günlük gördükten sonra ana arıya çok fazla bakmıyorum. Hani aramıyorum zaten. Zorluk çekiyorum görerken, boyalı değil. Bunun ana arısı yeni ana arı. Ee, hatırlarsınız diğer eski videolardan bakarsanız bölme yapmıştık. Bundan ana, ana arıyı alıp şu yeni kovana koymuştuk. Bunda da yeni ana arı üretmiştik bal akımında. Çok şükür çiftleşmesi tam. Güzel bir ana arı oldu. Biraz daha duman vereyim hafiften.
Kumunda da kapalı yavru var. Larva görüyorum. Şöyle günlük görebilecek miyim? Evet, günlük de var. Şöyle öteki tarafını da göstereyim. Evet, üst taraflarında nektar var. Şerbeti veya basmış da olabilirler. Çıtaları aldığımız gibi koyuyoruz. Arının düzeni bozmamak için. Şimdi şöyle yandan baktığımda da diğer çıtalar gibi şeyli, e, kapalı yavrular var. Çıkmış yavrular. Arı yoğunluğu güzel. Saat bir buçuk. Tarlacılar yok. Tarlacılar olmadığı halde yoğunluğu güzel. Şöyle bir sıkıntımız var. Şu kovanda e, arı sayısı az. Zaten belki video çekerim. Güve başlamıştı sağ taraftaki duvar çıtasında. Bir iki gün ben beklettim ama hani temizleyip çok güvenin yavrusu durmuyor. Sürekli yavru atıyor ve yavrular kurtçuk halinde çıkıyor. O yüzden ondan o güveli çıtayı aldım. İnşallah diğerlerinde yoktur. Dondurucuya koydum. Baldan sonra sağdığım çıtaları da bir iki gün bekletmiştim. Onlardan da bazılarında başlamıştı bakın. Güvelerin gezdiği yerleri ben temizledim. Ekran parladığı için ben tam göremiyorum ama temizledim. Fakat ne kadar temizlerseniz temizleyin gene yayılıyor. Dondurucuya attım. Bunlar dondurucudan çıktı. iki üç gün dondurucuda kaldı. Bakın şunda da var. Ben şimdi güveli, bunda az var. Nektar da var bunda. Hemen arılar geldi bakın. Nektarlara. Bakın güve gezdi şuradan. Şöyle biraz daha açıdan şöyle bakın. Buraları temizlemişim. Şimdi bu bir tanesini bu kovana vereceğim. Hem temizlesin, şey yapsın. Nereye koyarım? Ee, şunu tam kabartmamışlar. Bir öncekine koyarım. Şunu belki alabilirim, şu çıtayı. Şunu duvar çıtası olarak da aslında şunu da verebilirim durumuna göre. Çünkü ballı, polenli. Ondan almıştım çünkü. Bakın görüyorsunuz, bunda da az bir şey nektar var. Şuralardan parlıyor. Bakın ne hale getirdi.
Dondurucuya atıp güveleri öldürdükten sonra şimdi tekrardan bu çıtaları düzeltmesi için arılara vereceğim. Bu çıtaların geri kalanları da aynıdır. Şimdi tekerle zor olduğu için kapatacağım videoyu. Şu kovanı da video çekmeye çalışacağım. Bakalım. Şimdi bu kovanımızı açtım. Evet, biraz şerbeti çekmişler. Poşetle verdim onlara şerbeti. Bu ikisini de şimdi büyük boy şerbetlik koydum. O yüzden elimde bunu, bunlarda şerbetlik var ama yine nüfus az olduğu için şerbetlikle şey poşetle vermeye devam edeceğim. Az kalmış gerçi. Bir bakayım nüfusa göre belki şey de verebilirim. Şerbetlikle de verebilirim. Buradan güveli çıtayı almıştım. Biraz açayım. Bir takipçimiz e, boşta da çıtalar vardı. Onları al. E, çıtaları da ortaya teke düşür demişti. Yani ben de öyle yapmaya çalıştım ama nedir ne değildir açıkçası bilmiyorum. Bakın nektar var bu çıtada. Buna günlük atmamış. Atmasın da. Duvar çıtası olarak niyetim var. Bunda bir avuç arı kaldı. Bakın. Arka tarafında günlük göremedim. Evet arkadaşlar, şurada ana arı gözü yapmış. Ana arıyı kestiler mi acaba? Kesmiş olabilirler. Günlük göremiyorum. Orada göz yapmışlar. Görebiliyorsunuz mu? İşte şu. Şimdi ben iyice bir kontrol edeceğim. Bu kovan bitmeye yakın. Bunu ters çevireceğim. Bu kovan gidiyor. Bu kovanı bal zamanı bal akımında bölmüştüm. Hemen yanına bölmüştüm. Farklı bir yere taşımadım.
Ee, çok fazla da aslında sirkelemeyi unuttum. Üzerine bir iki çıta daha sirkelemem lazımdı. Aldığım gibi koydum çıtaları. Sirkelemeyi unuttum. E ne oldu? Bu sefer arılar geri döndü. Çok az nüfusu kaldı. Kalan arılar da ısıtamadı yavruları. Ee, şimdi ana arıya bir bakacağım. İnşallah vardır. Kesmemişlerdir. Şöyle bir şey yapabilirim. Bunun arasına gazete kağıdı koyup e, yan kovanlardan bir iki çıta alıp birleştirme yapabilirim. Üst kattaki belli bir zaman sonra eğer ana arı varsa tabii. Yoksa nasıl yaparız bilmiyorum. Ee, kovanı kendi halinde bırakabilirim. Ee, yakın zamanda da şuraya tekrardan bir sehpa yapıp ondan sonra bir kovan daha çıkarmayı düşünüyorum. Onun videosunu da çekeceğim. Bu kovan pek işler açısı değil. Bakalım ne yapacağım. Bir an araya bir bakayım. Büyük bir ihtimal bu şekilde bırakacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun.